Kamu altmış yedi T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii bu ilk kez böyle bir başlangıç yapıyorum. İlk kez böyle bir giriş yapıyorum. Çünkü bildiğiniz üzere daha önce her zaman dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz diye giriş yapıyordum. Arkadaşlar uzun bir süredir video yapmama sebebim aslında şu ki yaklaşık bir buçuk iki ay gibi bir süre önce dört D Kamu İşçileri T V kanalımız çalındı. İçerisindeki kurtarma mailin şifresi de değiştirilmiş, mail de değiştirilmiş, şifresi de değiştirilmiş. Yani şu an itibariyle Google hesabıma ve dört D Kamu İşçileri T V YouTube kanalına giriş sağlayamıyorum. Bu konuyla ilgili tabi suç duyurularında bulundum. CİMER'e de yazdım. Gerekli yasal süreci de başlatacağım. İnşallah kanalımızda geri almaya çalışacağım. Ta kanalın başlarında üç bin, dört bin, beş bin gibi aboneleri varken bu Kamu altmış yedi T V kanalını açıp arkadaşlar saldırı oluyor kanala. Bir gün lazım olabilir. Bu kanalda abone olun. Yedek kanalımız olarak bir köşede dursun. İşçilerin sesi, bizlerin gür sesi kanalımız eğer bir gün çalınırsa bununla ilgili bu kanaldan devam ederiz demiştim. O günden bugüne kadar da sağ olsun eşim Sevinç Hanım bu kanalı idare etmeye çalıştı. Gerek videolar yapmaya çalıştı. Bildiği, bana sorduğu, etrafımızdan öğrendiği, araştırdı. Yapmaya devam etti. Yapmaya çalıştı. Kanalı en azından canlı tutmaya çalıştı. Kendisine teşekkür ediyorum. Bundan sonra gerek ben gerekse eşim bu kanaldan, tabii benim kendi kanalımı geri alana kadar ki inşallah alabiliriz, videolar, yayınlar yapmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere konumuz kamu çerçeve protokolü. Kamu çerçeve protokolü ile ilgili de ilk videoyu bu video olması nasip oldu diyelim. Şimdi arkadaşlar kamu çerçeve protokolü ile ilgili çok fazla kafa karışıklıkları var. Bildiğiniz üzere iki sene önce bu kanalı daha yeni açmıştık. Canlı yayınlarda karşılıklı çarpışıyorduk. Öncelikle şuna bir bakalım. İşçiler, işçi kısmı, yani bizim sendikalarımız, konfederasyonlarımız ne istiyor? Taslağımız nedir? Buna öncelikle bir göz atalım. Kamu çerçeve protokolü taban ücret günlük beş yüz T L artı yüzde on beş refah payı, beş yüz T L artı yüzde on beş refah payı ile günlük beş yüz yetmiş beş T L olmasının teklifini sundu işveren, işverene iş sendikalar, bizim Türk İş, Hak İş konfederasyonlarımız. Yine oluşan ücrete T İ S yürürlük tarihi itibariyle altı aylık yüzde kırk beş zam verilmesi teklif edilmiştir. Yani arkadaşlar ne diyor bizim sendikalarımız? Önce diyor refah payıyla beraber yüzde on beş refah payıyla beraber günlük brütümüzü beş yüz yetmiş beş T L'ye çıkartın. Onun üzerine de oluşan ücrete, yani beş yüz yetmiş beş T L günlük brüte ilk altı aylık yüzde kırk beş zam verilmesi teklif edilmiş.
sekiz yüz otuz üç T L yetmiş beş kuruş oluyor böylelikle. İlk altı aylık günlük brüt Y M tutarına denk geliyor diyebiliriz. Yılda altmış günden az ikramiye ödemesi olan yerlerde altmış güne tamamlanması. Buna da şöyle açıklık getireyim arkadaşlar. iki sene önce ilk defa toplu iş sözleşmesine giren kurumlar, ki bu kurumlara biz de dahiliz, benim de dahil çalıştığım kurum dahil. Bizler yılda otuz artı otuz değil yirmi artı yirmi kırk gün ikramiye alıyorduk. Bunun altmış güne tamamlanması teklif edilmiş. İlave tediye ödemesi belediye şirketleri ve il özel idaresi şirketlerine de ödenmesi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar belediye çalışan, yani B İ T diyoruz bunlara, ve yine il özel idaresinde çalışan arkadaşlar bizim aldığımız yıldaki elli iki günlük tediyeden yararlanamıyor. Bu yeni yapılan kamu çerçeve protokolünde teklifle belediye işçileri ve il özel idaresi işçileri de unutulmamış, tediye ödemelerinin yapılması, yapılması istenmiş. Sosyal yardım maddesi iki bin yirmi üç yılı için aylık net iki bin beş yüz T L, iki bin yirmi dört yılı için net üç bin beş yüz T L ödenmesi teklifinde bulunulmuş arkadaşlar. Sosyal yardım bildiğiniz üzere ilk kez toplu iş sözleşmesine giren kurumlarda altı yüz, brütü altı yüz küsür lira olarak başlayıp zam oranında zamlanmıştı. Şu an bin liralarda gibi brütü. Ek ödeme yılda bir kez net dört bin T L ödenmesi, iki bin yirmi dört yılı için ücret zammı oranında artırılarak ödenmesi deniliyor. Ek ödemede Mayıs ayında bir kere, bu da ortalama sekiz yüz dokuz yüz T L brütü vardı. Bunun da dört bin T L'ye çıkartılması istenmiş. Haftalık çalışma saatiyle ilgili bir istekte bulunulmuş. Haftalık kırk saat çalışma uygulanması. Bildiğiniz üzere biz işçiler haftada kırk beş saate kadar çalıştırıyoruz. Bazı kurumlarda vardiyalar olduğu için bu saat mesai almak üzere değişiyor. Kıdem tazminatı otuz beş gün yüksek olan yerler için uygulamanın devam etmesi. Bizim kıdem tazminatı otuz bir gün, otuz, otuz bir yanlış hatırlamıyorsam otuz bir gün üzerinden hesaplanıyor. Yani aylık bir brüt yevmiye diyebiliriz biz ona. Bunun otuz beş güne çıkartılması, daha yüksek olan yerlerde ise uygulamanın devam edilmesi istenmiş. Geçici işçilerin kadroya ivedi olarak geçirilmesi. Bildiğiniz üzere kanalın ilk açıldığı günden beri ben bunu hep dile getiriyorum. Hele ki Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki çalışan binlerce işçi için orman, karayolları, böyle bu kurumlarda çalışan işçiler bildiğiniz üzere yılda dokuz ay on ay çalışmaları oluyor. Bunun bir an önce on iki aya çıkartılması, burada geçici işçi statüsünde çalışanların da direkt kadroya geçirilmesi talep edilmiş. Taşeron işçilerin kadroya geçirilmesi. Bu konuda arkadaşlar bildiğiniz üzere şoförler, ondan sonra hastanedeki bilgi hizmettekiler, işte yemek dağıtanlar gibi yüzde yetmiş kuralına takılanlar, joker diye tabir ettiğimiz işçiler taşeronda kalmıştı. Bunların da bir an önce kadroya geçirilmesi talebinde bulunulmuş. Yalnız geçenlerde arkadaşlar Sayın Çalışma Bakanımız Vedat Bilgin taşeron sorununun seçimden sonraya kaldığını dile getirmişti.
Meslek kodlarının yapılan işler ile uyumlu hale getirilmesi. Bu da çok önemli işçiler için. Taşerenden kalma bir izlenim var. Çalıştığımız kurumlarda amirler, memurlar siz taşerensiniz kafasında gidip hala her işi yapabileceğimizi, bir meslek tanımımızın olmadığını, görev tanımımızın olmadığını dile getirmeye çalışıyorlar. Her işi yaptırmaya çalışıyorlar. Bu konuda da meslek kodlarıyla yapılan işlerin birbirine uyumlu hale getirilmesi çok güzel yerlere açar. Gelir vergisinde yüzde on beşi aşan kısmın işveren tarafından karşılanması. Yani işin açıkçası çalıştığımız kurumlar tarafından karşılanması denilmiş. Zaten asgari ücrete kadar da olan kısmı bildiğiniz gibi vergiden muaf. Bu madde biraz ütopik geldi bana da arkadaşlar, onu da işin açıkçası söyleyeyim. Güvenlik görevlisi arkadaşlar için güvenlik görevlisi arkadaşlar için yüz kızartıcı, kamu engeli, kamu engelli suçlar hariç ve sağlık sorunları halinde aynı iş yerinde başka işlerde çalıştırılması. Arkadaşlar bildiğiniz üzere güvenlik arkadaşlarımızda güvenlik kartlarının iptali gibi bazı durumlar oluyor. Ufacık tefecik suçlarda dahil. Böyle olunca da işten çıkartılma durumlar oluyor. Bu konuyla ilgili kamu çerçeve protokolünde çok güzel bir madde yer almış. İsteği, işçi sendikalarının isteği şu ki, eğer Allah göstermesin de güvenlik görevlisi arkadaşlarla ilgili böyle bir durum olursa, bu durumda veya sağlık sorunları durumunda güvenlik kartlarının iptali gibi bir durum olursa daha uygun işlerde çalıştırılması ve işine devam etmesi istenmiş. Yetki uyuşmazlığı olan iş yerlerinde kamu çerçeve protokolü ile belirlenen ücretlerin avans niteliğinde verilmesi, bu da çok önemli. Çoğu kurumda yetki anlaşmaları bir sene, iki sene, üç sene süren kurumlar oluyor. Toplu iş sözleşmeleri yapılamıyor. Böyle durumlarda kamu çerçeve protokolü avans olarak verilsin deniliyor. Çünkü zaten iki bin on yedide K H K'dan sonra kamu çerçeve protokolü bağlayıcı olmuştu. Zaten bunun üzerine çıkarılmıyor ve zaten işin açıkçası kopyala yapıştır yapılıyor. İş yerine özgü sorunlar toplu iş sözleşmesinin tarafları arasında görüştürülerek sonuca varılması, maktu ödemeler adı altında sosyal yardım taleplerimiz protokol kapsamında karara bağlanacaktır. Bu maddede benim anladığım gece zammı, aile yardımı ya da diğer talepler masada iletilip görüşülecektir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hani buradan benim çıkardığım maktu ödemeler, bizim eskiden kreş yardımımız, okul yardımımız, öğrenci yardımımız gibi bir sürü yardım vardı. Bunlar birleştirilmiş sosyal yardım altına toplanmıştı. Bu konuyla ilgili de bir görüş, bir talep, bir istek var. Dediğim gibi arkadaşlar, kamu çerçeve protokolü ile ilgili toplantılar yapılıyor. Ben bunlara yetişemedim, sizlere bilgi veremedim. Bunun için ekstradan kusura bakmayın, özür dilerim. Bundan sonraki bütün gelişmeleri an ve an bu kanaldan, şimdilik en azından bu kanaldan sizlere getirmeye çalışacağım. Beni şimdiye kadar destekleyenler, sahip çıkanlar, takip edenler hepinizden Allah razı olsun. Yeni kanalımız şimdilik Kamu altmış yedi T V kanalıdır. Hepinizin abone olmasını ve desteklerini esirgememesini rica ediyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.